Yozgat'ta, baba mesleği dövme bıçakçılığına büyük bir aşkla devam eden Şükrü Nurdoğdu, yıllardır bu geleneği yaşatarak hem yerel hem de çevre illerdeki müşterilerine el yapımı, kaliteli bıçaklar sunuyor. 1965 yılından bu yana bıçakçılıkla uğraşan Nurdoğdu, mesleğini nesilden nesile aktarıyor.
1965'ten beri babamın yanında çıraklık yaptım. Çıraklık dönemimden sonra 73'te askere gittim. Askerden geldikten sonra babam dükkan açtı bana. Dövme bıçak yaparız. Müşteriye isteğe göre çelikten bıçak yaparız. İsmimiz Mehmet Yozgat damgası vururuz. Babamızın ismi. Pazarımız da var elhamdülillah. Şu anda bir sıkıntımız yok ama ben artık yaşlandım. İsteğe göre sipariş yapıyorum. Bundan sonraki süreçte oğlum Abdullah Nurdoğdu var. Oğlum Şevket Nurdoğdu var. Şevket Nurdoğdu da yapar. İmalatı var Bursa'da. Et bıçakları, meyve bıçağı setleri yapıyor. Abdullah da burada cep bıçağı yapıyor beraber. Et bıçağı satıyor, bileme yapıyor vesaire. Abdullah Nurdoğdu da benim soyumu devam ettirir. Abisiyle beraber. Yani bu aşamalar bizim ham maddemiz yay çeliği. Yay çeliğini 3 milim olarak ham madde getirttiririz. Saplarında seyis boynuzu, koç boynuzu ocakta düzeltme yaparız gördüğünüz gibi. Ondan sonra işleme geçer. Mesela bıçak sapını düzeltmek ayrı bir sanat. Dövmek basit. Dövdükten sonra da artı tavladıktan sonra soğuk çekiç vuracaksın sulamadan evvel. Soğuk çekiç vurulmayan bir çelik kesmez. Dönme yapar ağzı. Suyu alsa bile gevşek alır. Sulaması istediğin şekilde olmaz. Bizim burada ocağımızda kömür, fındık kömür tabiriyle olmadan öbür kömürlerle pek randıman alamayız. Yani iş vermez sana. Dövmede zorluk çekersin, ısıtmaz. Fazla duman yapar. Yani bize sıkıntı yapar. Onun için biz fındık kömürü tercih ediyoruz. Talepler, pazarımız var elhamdülillah. Mesela Yozgat'ın her köyü tanır bizi. Mesela kazalardan, ilçelerden gelenler olur bize dövme bıçak yaptığı. Çobanlar daha meraklı bu kemik saplı. Sonra şu anda bizim işimiz kemik sap olarak nostaljiye döndü. Yapan yok. Biz de karınca kaderince yapmaya çalışıyoruz.